Eren, şimdi dur orada. Ben annene dedim ki Eren dedim çok güzel dedim dalıyor dedim. Tamam mı? Bir gösterir misin annene nasıl daldığını? Kulakları kapatıyoruz. Hadi bakalım.
Öyle mi?
Evet. Hadi cumba. Hadi atlamıştın ya. Hadi bir de atlayarak yap. Hadi.
Yapamadım.
Hadi yapacaksın. Hadi.
Daha yapayım mı?
Bir daha yap. Benim oğlum ne güzel dalıyor ya. Süper.
Çok korkarım.
Su yuttuk değil mi yine?
Evet.
<laughs>